Hanımlar, beyler, herkese merhaba. Yayınımız başlıyor. Evet, tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün 19 Temmuz 2012 Perşembe. Saatlerimiz 16.23'ü gösteriyor. Ve analizlere başlıyoruz. Yine güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Özellikle Euro dolar takipçileri açısından ki en çok da Euro dolar tarafında bize talep geliyor. O yüzden birçok kişinin de beklentisini karşıladığımızı düşünüyorum. Nasıl Euro doları takip edip de bunlardan faydalananlar oldu mu acaba bugün? Hemen bir bakalım. Evet, güzel bir gün demiş. Ahmet Nail Bey olduğunu söylemiş. Bunun dışında başka kimler faydalandı? Bu sırada Cüneyt Bey var, evet, kendisi de faydalandığını belirtmiş. WoW 482 demiş ki güzel devam ediyor demiş. Evet, devam ediyor. Sait Bey demiş ki yine gönül yok maalesef. Hatice Hanım siz pound USD TR yapın demiş. Arkadaşlar lütfen burada yaptığımız konuşmaları her gün birer gönüllü seçiyoruz ve sadece bu gönüllü tek bir paritede yaptığımız şeyi yazıya döküyor ve forex24.com sitesinde bunu paylaşıyor. Bu çok basit bir şey. Lütfen bunu gerçekleştirin. Derken bunun dışında başka Niğde'den Cem Bey altın için güzel bir gün oldu benim için demiş. Çok güzel. VTI yüzümüzü güldürdü demiş. Marduk Bey peki. Onun dışında El Santi demiş ki 70 pip demiş. Çok güzel. Osman Bey 50-60 elimden aldılar. Ben buralara gelecek derken peki Hatice Hanım pound yazıyorum demiş. Peki o zaman anlaştık. Şimdi öncelikle her zaman biliyorsunuz bu Forex 24 üzerinden bir genel bir talep topluyoruz. Talep derken yani işlemlerinizi paylaşmanız için şuradaki seans odası bölümünden ne yönde olduğuna dair ve sanırım analizlerimiz doğrultusunda şu anda 40 kişi aşağı hareket beklerken 15 kişi yukarı hareket bekliyordu. <clears throat> Pardon. Demek ki bu 40 kişi de analizlerimizden muhtemelen faydalandı. Altın için aşağı hareket bekleyen 33 kişi vardı. Sanırım hala beklemeye devam ediyorlar. Sterlin dolarda başa baş bir görüntü var.
Gümüş için satıcılar aşağı, VTI'da da 16 kişi yukarı hareket beklerken ki bu 16 kişiyi de sanırım tatmin ettik. Çınar Bey demiş ki ismim neden çıkmadı? <clears throat> Belki Ç ve I harflerini kullandığınız için olabilir. C ve I kullanırsanız muhtemelen çıkacaktır. Bir dahaki giriş için dikkatli edebilirsiniz bu konuya da. Evet, ne demiştik, ne oldu? Euro dolar için demiştik ki sabahki canlı yayınımızdan da takip edebilirsiniz. Ya da kontrol etmek isterseniz yine sabahki canlı yayınımızda belirtmiştik ki Euro dolar için şuradaki bölgeden bahsetmiştik. Bunu da 4 saatliğe alalım. 4 saatlik grafiklere de bunu alalım. Pardon, bu 30, bu H1, bu da H4 olması gerekiyor. Evet. Sabahki canlı yayın kayıtlarımızdan da görebileceğiniz gibi şu bölgenin kırılmaması durumunda, bu bölgenin üzerine çıkılmaması durumunda aşağı doğru hareket beklemiştik. İlk hedef 22.68'di. Bu hedefe ulaştık. Buranın arkasından beklediğimiz hedef de şuradaki 1.22.33 seviyesiydi. Bu hedefe de 3 pip kala küçük alıcılarla karşılaştık şu anda. Bu hedefe şu anda net olarak ulaşamadık ama yine de birçok kişi bu fırsattan istifade etmiştir diye düşünüyorum. Çünkü günlük tepe noktasından itibaren 86 pip civarında bir kar demek oluyor. Biz amacımız burada kaç pip kar aldığımızı söylemek değil, belirtmek değil ki zaten bunu hiçbir zaman sunmuyoruz. Şu kadar pip kar aldık diye sadece hedeflerimizi belirtiyoruz. Gerisi size kalmış. Fakat şu bölge kırılmadığı takdirde aşağıda şu bölgeleri beklediğimizi söylemiştik. Şu anda bakarsak 1.22.34 ilk hedefimiz. Buranın altında kalırsak 22.12 ve pardon şunu alalım. 22.12 ve 21.78'e doğru geri çekilmenin devamı gelebilir. Şu an için görüşümüz bu. Fakat şuradaki 22.34'ün eğer tekrar altına inmeyi başaramazsak bir düzeltme hareketi tekrar olacaktır. Muhtemelen şurada görmüş olduğumuz 22.68 ve ardından tekrar 23.02'ye doğru. Bu bölgeye de dikkat etmekte fayda var. Şu an için 22.34 çok çok daha önemli bir duruma geldi şu anda. 4 saatlik grafiklere baktığımızda stokastik göstergemiz zaten bu düşüşü destekliyor. Asıl bizi sevindiren şurada 4 saatlik göstergeyi görüyorsunuz. Bu göstergemiz de 0.75'in altına indi şu anda, kafasını bunun altına inmesini başarttı ve bunu devamı da gelirse zaten aşağı doğru hareket gelebilir. O yüzden 22.34'e dikkat, bu hedefimize ulaşmayı bekliyoruz. Video kaydımız olmasaydı şu anda hatta canlı canlı beklerdik ama şimdi diğer paritelere geçelim. Sterlin dolar için de demiştik sabah şuradaki bir aralıktan bahsetmiştik. Yine bunu da sabahki kaydımızı izleyenler ya da izlemek isteyenler bakabilirler. Şu aralık geçilmediği takdirde ilk hedef şuradaki bölgeydi. 56.40 56.33 arasıydı. Bu hedefe gördüğünüz gibi buraya ulaştıktan sonra bunun üzerinde kalamadı ve hedefimize ulaştı. Fakat bu bölgenin de altında kalamadığımız için tekrar bir yukarı hareket gerçekleşti. Bu yukarı hareket bu sefer bu bölgenin üzerinde kaldı ve 57.20 hedefimize kadar, tam olarak bakın bu hedefimize kadar gerçekleşti harekette. Bu sefer bir piple kaçırmadık ve ondan sonra tekrar bu seviyede kıramadığı için tekrar aşağı doğru şu anda geliyor. Görüyorsunuz buradan başlayan hareket aşağı doğru yaklaşık 38 pip civarına geldi. Bekleyebileceğimiz yer şu anda bir 13-14 pip daha muhtemelen 56.66 olacaktır. Eğer buranın da altına inersek hop tekrar 56.40 56.33 aralığına tekrar gelecektir diye düşünüyoruz bugün için. Bunun dışında altına bakalım. Altındaki hareket nedir diye altın için bahsetmiş olduğumuz bölge bugün burasıydı. Şuradaki aralıktı. Bu aralık kırılmadığı sürece aşağı hareketin devamını bekliyorduk. Bu da gördüğünüz gibi şuradaki bar saatlik bir kapanış yaptıktan sonra yukarı doğru harekete geçti. Bu yanıltıcı bir hareket kesinlikle. Ve buradan sonra şu anda aşağı doğru tekrar dönmeye başladık. Eğer ki şu bölgenin üzerinde kalmaya devam edemezsek ki bakın saatlik kapanış burada olduktan sonra bir sonraki saatlik kapanış gene bu bölgenin içinde gerçekleştiği için şu an için yukarı hareket beklentimiz yok altında. Özellikle şuradaki 82.54'ün de altında kalırsak, bunu başarabilirsek muhtemelen aşağı doğru 1575.57'ye doğru geri çekilme devam edebilir. Marduk Bey demiş ki 22.33 hedefimize ulaştık. Hemen bakalım. Evet, az önce belirttiğimiz hedef şurada görüyorsunuz. 23.33 hedefimize de canlı canlı ulaştık. Artık bakacağız, bu seviyenin altında kalırsak 22.12'ye doğru bir hareket ilk başta gelebilir. Bunu da belirteyim. Bu analizden de faydalananlara güle güle kullansınlar diyelim. Başarılarına devamını dileyelim. Şimdi dediğim gibi buradan ya buraya doğru bir tepki ya buraya doğru bir tepki gelecek.
Fakat şu seviye kırılmadan tekrar aşağı hareketin devamını beklemeyeceğiz. Yani bu seviye kırılmadan şu tarafa doğru bir tepki gelme ihtimali çok daha kuvvetli. Çünkü bakın bu seviyeden yukarı hareket beklerseniz stop seviyeniz çok küçük olacak. Ama bu seviyeden aşağı hareket beklerseniz belki şu seviyeye kadar stoplamamak durumunun söz konusu olabilir. Çünkü buradan gelir, buraya doğru çıkar, aşağı iner, tekrar çıkar, gene buraya değmez, buradan aşağı gelebilir. O yüzden bu tip yerlerde muhakkak aşağı hareketin devamını beklemek için bu seviyenin altında kalınmasını dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, altına bakmıştık. En son 1575.57'nin hedef olabileceğinden bahsettik. Şu aralığın altında kalmamız durumunda. Buranın altını zaten 1568.61, 1564.30 ve 1557.33'e kadar hareket etme ihtimali söz konusu. Şu anda bunu destekleyecek bir haber yok ama teknik olarak en azından 1575.50'ye kadar aşağı hareket etmemesinde hiçbir engel yok. Eğer ki bu mavi taralı alanın, şuradaki alanın altında kaldığımız sürece, bunu da belirtelim. Dolar TL'ye bakalım hemen. Dolar TL ne yaptı? Öncelikle ne demiştik? Şuradaki bölgeden bahsetmiştik. 1.80.04, 1.79.80 aralığından bahsetmiştik. Hatta bunu 80.10 diye de belirtebiliriz demiştik. Şuradaki boşluğumuzu birazcık yukarı çıkartmıştık şu şekilde. Bu aralık kırılmadığı takdirde yukarıdaki ilk hedefimiz 80.43'tü. Bu hedefe gördüğünüz gibi bir kere ulaştık. Arkasından tekrar bu bölgeye geldik. Bu çok güzel bir fırsat oldu bizim için. Bu fırsatı da değerlendirebilenler tekrar hedefe doğru ulaştı. Yani iki kere 50 piplik hareket gerçekleşti. Bu da yaklaşık 100 pip civarında bir hareket sağlamış oldu. Eğer ki 80.43'ün de üzerinde kalmayı devam edersek 80.88, 1.81.06 ve 81.45'e doğru yukarı hareketin devamı gelebilir. Yön hala net olarak aşağı diyemiyoruz. Hala yukarı hareketlerin gelme ihtimali kuvvetli. Son olarak petrole bakacağız. Şuradan bugün için çünkü yine çok başarılı bir gün geçirdik petrolde, WTI'da. Ne demiştik petrol için? Aşağıda şuradaki bölgeden bahsettik. 88.58, 89.00. Fakat bu bölge eğer ki kırılmaz ise ya da bu bölge sizin için çok çok fazla aşağıda kalıyorsa daha yakın bir seviye belirttik. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu da neresiydi? 90.11 ile 90.30 arasında bir bölgeydi. Hatta bunu 89.90'a kadar bile çekebiliriz demiştik. 89.90 bakın tam şurası oluyor. Şu bölge kırılmadığı takdirde ilk hedefimiz neresiydi? 90.78'di. Buraya sabah saatlerinde ulaştık.
Buranın da üzerine kalırsak ilk hedefimiz, daha doğrusu ikinci hedefimiz oluyor artık. 91.44'tü ve bu hedefe de ulaşarak sanırım VTI takip eden ve şurada görmüş olduğumuz şu anda 16 kişi olarak oy vermiş ki biliyorum bundan çok daha fazla kişi var şu anda VTI'yi takip eden. Bunlar için de çok güzel bir kazanç olmuştur diye düşünüyorum. Evet, şimdilik söyleyeceklerim benim bu kadar. Sizin herhangi ileteceğiniz bir şey var mı? Varsa hemen bir yazabilirsek sevinirim. Eklemek istediğiniz bir şey bu temel genel analizlere. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Analiz talebi değil, yani şu anda anlattığımız konularla ilgili herhangi bir görüşümüz var mı? Analiz taleplerini forex24.com'dan alıyoruz zaten, biliyorsunuz Cem Bey. O zaman şöyle yapalım. Şimdi kaydımızı durduralım. Ondan sonra soru cevap bölümüne geçeceğiz. Soru cevap bölümü de zaten yine Forex 24 üzerinden gelen soruları cevaplayacağız. Tüm soruları cevaplıyoruz arkadaşlar. Hiçbir soru cevapsız kalmıyor eğer bilgimiz dahilindeyse. O yüzden soruları da sormaktan çekinmeyin. Eğer canlı yayına katılamayan arkadaşlar varsa her gün saat 10 ve 16 civarında iki kere canlı yayın yapıyoruz. Yaklaşık ikişer saat sürüyor bunlar. Hem pariteleri analiz ediyoruz, hem canlı canlı takip ediyoruz birlikte, hem de tüm sorularınızı cevaplıyoruz. Bu analizleri görmek için de zaten forexpark.net'ten canlı yayının başlama saatlerini ve ulaşmak için linkleri sizlerle paylaşıyoruz. O zaman kaydımızı şimdi durduralım.